Merhaba arkadaşlar, 10. sınıfın ikinci ünitesi olan Karışımlar ünitesinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki dersimizde karışımların sınıflandırılması kısmında kalmıştık. Oradan devam edelim. Karışımların sınıflandırılması tablosunu incelediğimizde karışımları iki ana gruba ayırdığımızı görüyoruz. Homojen karışımlar, yani çözeltiler olarak adlandırılan karışım çeşidi, bir de heterojen karışımlar ki bunlar da emülsiyon, süspansiyon, aerosol, koloid ve adi karışım olarak dallara ayrılmış. Tekrar edecek olursak karışımlar iki ana gruba ayrılıyor. Homojen karışımlar ve heterojen karışımlar olarak. Şimdi bunları teker teker işleyelim. Heterojen karışımlarla başlayalım. Heterojen karışımın bir tanımını yapalım önce. Bileşimi ve fiziksel özellikleri her tarafında aynı olmayan karışımlara heterojen karışım denir demişiz. Yani bir araya gelen tanecikler eşit bir dağılım sergilemiyorlar, değil mi? Heterojen karışımlarda biz dağılan faz ve dağıtan faz gibi kavramlar kullanırız. Tahmin edeceğiniz gibi karışan tanecikler biri diğerinin içerisinde karışıyor diye düşünürüz ve hangisi ortam ise bu dağıtan faz oluyor. O ortama eklenen madde ise dağılan faz olarak değerlendirilebilir. Biz az önce de söylediğimiz gibi 5 çeşit heterojen karışımdan söz edeceğiz. Emülsiyon, süspansiyon, aerosol, koloid ve adi karışım. Sırasıyla bunları konuşalım. Emülsiyonla başlayalım. Emülsiyonda dağıtan ve dağılan fazın her ikisi birden mutlaka sıvı olacak arkadaşlar. Zaten heterojen karışımların sınıflandırılması da bu dağıtan fazın ve dağılan fazın fiziksel haline göre genellikle oluyor. Burada her ikisi de, yani karışan taneciklerin her ikisi de, heterojen karışımı oluşturan bileşenlerin her ikisi de sıvı olduğu zaman biz bu yapıya emülsiyon ismini vereceğiz. Örnek olarak zeytinyağı ve su karışımını söylemişiz. Benzinle su aynı şekilde heterojen bir karışım, yani emülsiyon oluşturacaktır. Süt de emülsiyona örnek verilebilir. Mayonez aynı şekilde sıvılardan bir araya geldiği için ya da oluştuğu için emülsiyona örnek olarak gösterilebilir. Süspansiyona baktığımızda burada dağıtan faz ve dağılan faz artık sıvı sıvı olmayacak. O emülsiyondu. Burada ne oluyor? Dağıtan faz yine sıvı, fakat o sıvının içerisinde dağılan faz katı olacak. Yani sıvı içerisindeki katı parçacıklar gibi düşünebiliriz. Biz bu heterojen karışıma süspansiyon ismini vereceğiz. Süspansiyonda dağılan katı madde boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden büyük olduğundan gözle görülebilir demişiz. Buna ilerleyen dakikalarda da değineceğim.
Şimdilik burada dursun. Süspansiyona örnek olarak tebeşir tozu su demişiz. Yani suyun içerisine tebeşir tozu attığımızda o parçacıklar gözle görülür seviyede heterojen bir dağılım sergileyecektir. Aynı şekilde Türk kahvesi de süspansiyona bir örnek olarak verilebilir. Kumlu su, çamurlu su, bunlar hep süspansiyon örneği olarak verilebilir. Hatta ayran da yine aynı şekilde süspansiyona örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. Aerosole baktığımızda aerosoldeki bileşenler, heterojen karışımı oluşturan bileşenlerde dağıtan fazın gaz olduğunu görüyoruz. Dağılan fazın ise katı ya da sıvı olduğunu gözlüyoruz. O zaman şöyle bir tanım yapabiliriz. Gaz içerisinde sıvı ya da katı parçacıklar. Gaz içerisinde sıvı ya da katı parçacıkların olduğu heterojen karışımlara aerosol ismini veriyoruz. Zaten burada aero ismi havadan yani gazdan geliyor. Sol de katı ya da sıvı küçük parçacıklar demektir. Dolayısıyla aerosol gaz içerisinde katı ya da sıvı partiküller, parçacıklar anlamına geliyor. Sis, bulut, duman, çeşitli spreyler, deodorantlar hep buna örnek olarak, yani aerosollere örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Koloide baktığımızda dağıtan fazın sıvı, dağılan fazın katı olduğu, bir dakika şimdi dağıtan faz sıvıysa, dağılan faz katıysa biz buna süspansiyon demiştik. Kolloid niye dağıtan faz sıvı, dağılan faz katı oldu? Aralarında bir fark var arkadaşlar. Aralarında bir fark var. Nedir o? Şimdi koloidde katı tanecik boyutunun çıplak gözle görülemediğini göreceğiz. Yani süspansiyonda ne demiştik? Sıvı içerisine atılan katı parçacıklar gözle görülür büyüklükte oluyor. Örneğin tebeşir tozunu suyun içerisine attığımızda tebeşir tozu parçacıklarını çıplak gözle görebiliyoruz. Dolayısıyla buna süspansiyon ismini veriyoruz. Ama başka bir katı sıvı içerisine atıldığında bazen gözle göremiyoruz o katı parçacıkları. İşte o heterojen karışıma da kolloid ismini veriyoruz. O zaman burada şöyle bir soru gündeme geliyor. Koloidle süspansiyonu nasıl ayırt edeceğiz? Bunun bir sınırı var mı? Evet var arkadaşlar. Katı taneciklerin boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden küçükse biz bunları çıplak gözle göremiyoruz. Eğer katı taneciklerin boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden daha büyük olduğunda biz bu katı parçacıkları çıplak gözle görebiliyoruz. Dolayısıyla süspansiyon tanımı yaparken hatırlayın, katı taneciklerin sıvı içerisindeki katı taneciklerin boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden büyük olmalı demiştik ki çıplak gözle görebileceğimiz için buna süspansiyon ismini verebilelim. Ama kolloid ismini vereceksek bir heterojen karışıma o zaman çıplak gözle göremememiz lazım katı parçacıkları. Bu da tanecik boyutunun 10 üzeri eksi 6 metreden daha küçük olması anlamına gelecektir. Peki nereye kadar? 10 üzeri eksi 9 metreye kadar. Yani tanecik boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden küçük, 10 üzeri eksi 9 metreden daha büyük olursa biz bu heterojen karışıma Kolloid ismini veriyoruz. Nelere örnek olarak göstermişiz? Kan, peynir suyu, cam. Evet arkadaşlar, cam da yine sıvı içerisinde katı parçacık olarak adlandırılabiliyor. Tıraş köpüğü, jöle, krema çeşitleri, bunlar hep kolloid örnekleri olarak adlandırılabiliyor. Tekrar edelim. Süspansiyonla koloidin bileşenlerini sınıflandırdığımızda aynı oluyor. Yani dağıtan faz sıvı iken dağılan faz katı oluyor. Ama tanecik boyutu farklılığından dolayı gözle görülebilecek boyuttaysa süspansiyon ismini alırken gözle görülmüyorsa katı parçacıklar, heterojen karışım oluşturan katı parçacıklar, o zaman da kolloid ismini alıyor. Son olarak adi karışıma bakalım. Adi karışım dağıtan ya da dağılan fazın belli olmadığı katı katı heterojen karışımlardır. Yani katıları bir şekilde bir araya getirip toparlıyoruz. Mesela kuru yemiş, toprak, un, tuz, şeker gibi karışımlar ya da salata, demir tozu, kükürt tozu gibi, kum, talaş gibi katıları karıştırdığımızda hangi oranda karıştırırsak karıştıralım biz buna adi karışım ismini vereceğiz. Evet, toparlayacak olursak 5 tane heterojen karışım sınıflandırmamız varmış. Neymiş bunlar? Emülsiyon, süspansiyon, aerosol, kolloid ve adi karışım. Emülsiyon sıvı içerisinde sıvı parçacıklar. Süspansiyon sıvı içerisinde gözle görülebilir katı parçacıklar. Aerosol gaz içerisinde sıvı ya da katı parçacıklar. Kolloid sıvı içerisinde gözle görülmeyecek küçüklükte, yani 10 üzeri eksi 6 metreden küçük, 10 üzeri eksi 9 metreden büyük katı parçacıklar ve adi karışım ise katı ile katı heterojen karışımları dedik. Şimdi de homojen karışımlara geçelim. Homojen karışımların bir diğer adı çözeltilerdir arkadaşlar. Bir şey çözelti ise otomatikman homojen karışım olduğu anlamına gelecektir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Nedir tanımı? Özellikleri her noktasında aynı olan tek fazlı karışımlara homojen karışım denir. Yani dağılan ya da dağıtılan tanecikler o kadar güzel bir dağılım sergilemişler ki her bölgede eşit bir dağılım sergilemişler. Dolayısıyla biz buna homojen karışım ismini, yani çözelti ismini veriyoruz. Çözeltilerin artık bileşenlerini aslında biz dağıtan ya da dağılan faz olarak söylemiyoruz. Onun yerine çözücü ve çözünen kelimelerini kullanıyoruz. Burası önemli. Demek ki bir çözelti, yani homojen karışım çözücüden ve çözünenden oluşacak. En az bir çözücü ve çözünen içermeli arkadaşlar.
Peki çözelti bileşenlerinin yani çözücü ve çözünenin fiziksel hallerine göre katı, sıvı ya da gaz çözeltiler vardır. Bunu da niye belirttim? Çoğu zaman öğrencilerin aklına çözelti deyince sıvı çözeltiler geliyor. Yani işte tuzlu su, şekerli su gibi. Bu doğru. Fakat sadece çözeltiler sıvı fazda olmaz. Gaz fazında da çözelti vardır. Örneğin hava, biraz sonra söyleyeceğiz. Katı fazda da çözeltiler vardır. Örneğin alaşımlar. Yine biraz sonra değineceğiz. Tekrar ediyorum. Çözeltiler mutlaka sıvı olmak zorunda değil. Katı ya da gaz çözeltiler de olabiliyor. Evet, bu tabloda neyi görüyoruz? Bakın çözeltilerin gaz fazında olabileceğini, sıvı fazında olabileceğini ve katı fazda olabileceğini görüyoruz. Peki nasıl olacak bunlar? Bu tabloda bunları detaylıca açıkladım. Çözücüsünün ve çözünenin hangi fiziksel halde olduğuna göre çözeltimiz oluşabiliyor. Örneğin çözücü gaz, çözünen de gaz ise tabii ki çözeltimiz gaz halde oluyor. Buna örnek olarak havayı ve doğal gazı vermişiz. Yani hava içerisinde oksijen, azot, işte karbondioksit ve benzeri gazların bulunduğu bir homojen karışımdır. Yani çözeltidir. Ya da doğal gaz da içerisinde metan gazı, işte bütan gazı, propan gazı olan gaz karışımıdır. Yani bir çözeltidir. Başka bir deyişle homojen bir karışımdır. Peki sıvı çözeltiler nasıl olabilir? Farklı farklı yollarla sıvı çözelti elde edebiliyoruz. Çözücüsü sıvı, çözüneni katı olabilir. Yani suyla tuzu karıştırdığımızda tuzlu su elde ediyoruz ve sıvı bir çözelti oluşuyor. Ya da yine çözücüsü sıvı ama çözüneni gaz olabilir. Yani sıvı içerisinde gaz homojen bir şekilde çözünmüş olabilir. Buna en güzel örnek su içerisinde karbondioksit gazının çözünmesidir. İşte gazoz, soda ve benzeri içecekler bu çeşit oluyor değil mi? Gazlı içecekler deriz hatta. Bu sıvı bir çözeltidir ve örnek olarak gazozu göstermişiz. Yine çözücüsü sıvı olan, çözüneni o da sıvı olan bir çözelti de elde edebiliyoruz biz. Yani homojen karışım. Buna da alkolle suyu örnek vermişiz. Alkolle su homojen karışıyorlar. Peki katı çözeltilere hangi örnekleri verebiliriz? Çözücüsü de çözüneni de katı olabilir. Buna en güzel örnek alaşımlardır. Bakırla çinkoyu eritiriz arkadaşlar. Çünkü burada da birçok arkadaşımızın kafası karışıyor. Katıyla katı nasıl homojen bir karışım haline gelebilir? Biz bu metalleri eritiriz. Erittikten sonra karıştırırız ve homojen bir karışım haline getirip soğuturuz. Böylelikle çözelti elde etmiş oluruz ya da homojen karışım olan katılar elde etmiş olabiliriz. İşte pirinç, tunç, bronz, ne olabilir başka? Çelik, bunlar güzel örnek olarak gösterilebilir alaşımlara. Aynı şekilde katı çözeltiye bronz örneğini de verebiliriz demişiz.
Peki çözeltilerin ne tür özellikleri var? Biraz ona yakından bakalım. Tabii ki çözeltiler homojendir. Çünkü az önce de söylediğimiz gibi homojen karışımların bir diğer adı da çözeltilerdi. Ne demiştik? Çözeltiler katı, sıvı ya da gaz halde olabilirler. Hava da bir çözeltidir. Tuzlu su da bir çözeltidir. Alaşımlar da bir çözeltidir. Saf madde değildirler. Bu zaten ilk dersimizde öğrendiğimiz bir şeydi. Biliyorsunuz saf maddeler element ve bileşikler olarak ayrılır. Maddeyi saf maddeler ve saf olmayan maddeler diye ayırmıştık. Saf olmayan maddeler zaten karışımlardı. Dolayısıyla biz karışımları konuştuğumuza göre karışımların bir çeşidi olan homojen karışımlar saf madde değildir. Dağılan tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9 metreden küçüktür. Evet, bunu az önce de söylemiştik. Eğer dağılan parçacıkların boyutu 10 üzeri eksi 9 metreden daha küçükse artık biz ona Kolloit ismini vermeyeceğiz arkadaşlar. Artık biz ona çözelti ismini, yani homojen karışım ismini vereceğiz. Çünkü 10 üzeri eksi 9 metre artık moleküler boyuta iniyor arkadaşlar. Moleküllerin, atomların boyutlarına inmeye başladık. Dolayısıyla artık buradaki karışımlar atomlar ve moleküller halinde bir karışım durumuna dönüştüğü için biz bunlara artık homojen karışım ismini veriyoruz. Çözücü ve çözünenin kütle toplamı çözeltinin kütlesine eşittir. Evet, bu her zaman geçerli olur. Bir çözeltinin kütlesi çözücünün ve çözünen maddelerin kütlelerinin toplamına eşit olacaktır. Hocam bunu niye söyledik ki? Gayet basit diyebilirsiniz. Bunu şunu belirtmek için özellikle söyledim. Hacim için her zaman bunu söyleyemeyebiliyoruz. Ne demek bu? Eğer bir çözeltiden bahsediyorsak ve bu çözeltinin çözücüsü de çözüneni de sıvıysa bunların hacimleri toplamı her zaman çözelti hacmine eşit olmaz. Yani biz 100 gram alkolle 70 gram suyu karıştırdığımızda 170 gram alkol su çözeltisi elde edebiliriz. Ama 100 mililitre alkol ile 70 mililitre suyu karıştırdığımızda 170 mililitre alkollü su elde etmeyiz arkadaşlar. Birazcık daha düşük bir hacimde işte alkollü su elde etmiş oluruz. Bunun sebebi de alkol molekülleri ve su moleküllerinin aralarındaki boşluklara diğer moleküllerin yerleşmesidir diyebiliriz. Dolayısıyla bunu da belirtmiş olalım. Şimdi çözeltilerin sınıflandırılmasıyla konumuzu, dersimizi burada sonlandıracağız. Çözeltileri farklı farklı açılardan değerlendirerek sınıflandırabiliyoruz arkadaşlar. Ben burada 3 çeşit sınıflandırmadan bahsedeceğim. Bunlardan ilki çözünen madde miktarına göre. Biz çözeltileri Doymamış çözelti, doygun çözelti ya da aşırı doymuş çözelti olarak sınıflandırabiliyoruz. Zaten adından anlaşılacağı gibi doymamış çözelti demek belirli sıcaklık ve basınçta çözebileceği maksimum miktarda maddeyi çözmüş olan çözeltidir demişiz. Yanlış yazmışım ben buraya. Çözmemiş olan olacak değil mi? Çözeltide doymamış olabilmesi için o çözeltinin belirli sıcaklık ve basınçta çözebileceği maksimum miktarda maddeyi henüz çözmemiş olmalı. Mesela 100 gram suyun oda koşullarında 25 santigrat derecede tuz çözebilme kapasitesi 40 gram olsun. Eğer biz bu 100 gram suya bu sıcaklıkta 20 gram tuz koyarsak ve çözeltiyi hazırlarsak çözelti doymamış bir çözelti olacaktır. Çünkü o çözeltinin 100 gram suyun tuz çözebilme kapasitesi 40 gramdır. Biz bunun daha azını koyarsak tuz olarak ve bir çözelti hazırlarsak bu çözelti doymamış bir çözelti olacaktır. Peki doygun çözelti ne olacaktır? Doygun çözelti de adından da anlaşılacağı gibi artık belirli bir sıcaklık ve basınçta çözebileceği madde miktarını tamamen çözmüş olmalı. Ben bu ikisini ters yazmışım gördüğünüz gibi. Burada daha azını demişim. Aslında yanlış olmuş. Doygun çözelti belirli bir sıcaklık ve basınçta çözebileceği madde miktarını tam olarak çözmüş ya da maksimumuna ulaşmış demektir. Yani az önceki örneğe geri dönecek olursak 100 gram su, 100 gram su 25 santigrat derece sıcaklıkta ve 1 atmosfer basınçta 40 gram tuz çözebiliyorsa ve biz bu 100 gram suyun içerisine 40 gram tuz atıp çözersek ne elde etmiş oluruz? Doygun çözelti elde etmiş oluruz. Daha azını atıp çözersek doymamış çözelti elde edeceğiz arkadaşlar. Peki aşırı doymuş çözelti ne demektir? Bu özel koşullarda meydana geliyor arkadaşlar. Özel koşullarda çözebileceğinden daha fazlasını çözebiliyor bazen çözücüler. Evet, biraz tuhaf geliyor kulağa ama bu olabiliyor arkadaşlar. Özel koşullarda çözebileceği madde miktarının daha fazlasını çözen durumlara biz aşırı doymuş çözelti diyoruz. Reçel yaparken mesela şekerli su çözebileceği şekerden daha fazlasını çözer aslında reçel oluşumu sırasında. Peki aşırı doymuş çözeltinin durumu nedir? Özelliği nedir diyelim? Aşırı doymuş çözelti kararsız bir yapıdır. En ufak bir titreşimde de fazladan çözülen maddeler tekrar katı hale gelip çözeltinin dibine çöker. Biz burada aşırı doymuş çözelti ile ilgili pek fazla detaya girmeyeceğiz. Bizi daha çok önümüzdeki derslerde doymamış çözelti ve doygun çözelti ifadeleri ya da özellikleri ihtiyacımız olacak olan özellikler arkadaşlar.
Bir başka sınıflandırma yöntemi çözeltileri çözünmüş madde oranına göre sınıflandırabiliyoruz. Biz çözeltileri seyreltik çözelti veya derişik çözelti olarak adlandırılabiliyoruz. Neye göre bunu yapıyoruz? Çözünmüş madde miktarına göre ya da oranına göre diyelim. Aynı tip iki çözelti olması lazım bunun için elimizde. Mesela iki farklı bardak önümüzde olsun ve bu iki bardakta birer tuzlu su örneğimiz olsun. Bakın aynı tip iki tane çözelti var. Burada çözünen madde oranı daha az olan çözelti diğerine göre seyreltik çözelti olarak adlandırılır. Tam tersi çözünmüş madde oranı daha fazla olan çözelti ise derişik çözelti ismini alır. Demek ki çözeltiye seyreltik çözelti ya da derişik çözelti diyebilmemiz için en az iki çözeltinin yan yana bulunması gerekiyor ve bunların arasında bir karşılaştırma, kıyaslama yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla çözeltinin seyreltik ya da derişik olması göreceli bir kavramdır. Duruma göre değişir. Yani şunu demek istiyoruz. Zannedilen şudur. İşte seyreltik çözelti içerisinde çok az madde çözünen çözeltidir. Derişik çözelti içerisinde çok madde çözünen çözeltidir. Hayır, böyle olmak zorunda değil. İki çözelti içerisinde çok çok az madde çözünmüş olabilir. Ama bunlardan biri seyreltik, diğeri daha derişik olabilir. Ya da aynı şekilde iki çözelti hazırlayabiliriz. İçerisinde çözülmüş madde oranı çok yüksek olur ikisinin de. Ama bunlardan biri seyreltik, diğerine göre diğeri de derişik olabiliyor. Yani maddenin ne kadar çözündüğü değil, hangi oranda çözündüğüne dair bir karşılaştırma yaparak bir çözeltiye seyreltik, diğer çözeltiye derişik ismini verebiliyoruz ya da böyle bir karşılaştırma yapabiliyoruz arkadaşlar. Çözeltilere üçüncü bir sınıflandırma örneği de elektriksel iletkenliklerine göredir arkadaşlar. Yani bazı çözeltiler elektriği iletir, bazıları iletmez. Elektriği ileten çözeltilere biz elektrolit çözelti diyeceğiz. Elektriği ileten çözeltilere elektrolit çözelti diyeceğiz. Elektriği iletmeyen çözeltilere ise elektrolit olmayan çözelti diyeceğiz. Peki bir çözelti hangi şartlarda ne zaman elektriği iletir? Elektriği ileten çözeltiler arkadaşlar genellikle iyonik bileşiklerin çoğu çözeltisi suda elektriği iletir. Neden? Çünkü iyonik bileşikler suya atıldığında genellikle yani büyük oranda iyonlarına ayrışarak çözünür. Ve iyon içeren çözeltiler de elektrik akımını mutlaka içerecektir. Demek ki bir çözeltinin elektrik akımını iletebilmesi için çözelti içerisinde artı eksi yüklü iyonlar bulunması gerekiyor. Dolayısıyla iyonik çözeltiler ya da iyon içeren çözeltiler elektrik akımını iletir diyoruz. Sodyum klorürü suda çözdüğümüzde sodyum iyonu ve klor iyonlarına ayrışır. Dolayısıyla tuzlu su elektriği ileten bir çözelti sınıfına ya da örneğine ait olacaktır.
Elektrolit olmayan çözeltide moleküler çözünme yapan, yani iyon içermeyen çözeltiler elektrik akımını iletmezler. Bunun en güzel örneklerinden biri şekerin suda çözünmesidir. Glikozu burada örnek vermişiz. Glikoz molekülü suda çözündüğünde moleküller olarak ayrılıyor. Moleküler olarak çözünüyor. Yani iyon üretmiyor. Artı ya da eksi iyon oluşmadığı için, sadece nötr halde moleküllerden oluştuğu için bu çözelti elektrik akımını iletmeyecektir. Dolayısıyla elektrik iletkenliğine göre çözelti elektrolit olmayacaktır. Evet, böylelikle hızlı bir ders yaptık. Karışımların sınıflandırılmasını öğrenmiş olduk. Heterojen karışımlar, homojen karışımlar diye ayırdık. Heterojen karışımın ne demek olduğunu ve hangi dallara ayrıldığını hızlıca söyleyelim hatta. Emülsiyon, süspansiyon, aerosol, kolloid ve adi karışım olarak ayrıldığını, dağılan faz ve dağıtan fazın durumuna göre örneklerinin neler olacağını konuştuk. Sonrasında homojen karışıma yani çözeltilere geçtik. Tanımdan sonra homojen karışımları sınıflandırdık. Yani artık dağılan ya da dağıtan faz demeyip çözücü ya da çözünen dedik. Katı, sıvı ya da gaz halde homojen karışımlar yani çözeltiler bulunabiliyor dedik. Bunlara örnekler verdik ve son olarak da çözeltilerin farklı özelliklerine göre farklı şekillerde sınıflandırılabildiğini konuşmuş olduk. Evet, bu dersimiz burada bitti. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.